Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle evet Apple ekosisteminin faydalarının, hızlılığının ve benim neden Apple kullandığımı bu videoda açıklayacağım. Ama dediğim gibi bu ekosistemde neden olunmalı, yani kimler tercih etmeli, onun için böyle bir video hazırlayayım dedim. Umarım güzel bir video olur. Şimdiden evet, öncelikle kanalıma abone değilseniz ve bu videoyu faydalı bulursanız mutlaka beğenip abone olmayı unutmayın. En büyük destek bu ve 8000 aboneye ulaştık. Bu çok güzel bir şey. Benim şöyle diyeyim, bu benim herhalde 6. 5. kanalım, bilmiyorum artık, saymadım. Ama ilk defa, yani son açtığım kanal bu kadar büyüdük. Gerçekten güzel bir duygu. Böyle bir şeylerin faydalı bir şeyler verip sizlere bunun geri dönüşünü, hani yine rakamsal olsa da biz bunları ben çok takmıyorum ama demek ki birilerinin hayatlarını faydalı bir şeylerle dokunabiliyorum. Bu en çok beni mutlu eden konu. Onun için burayı izliyorsan çok teşekkür ediyorum. Eğer abone değilsen mutlaka abone ol ve dediğim gibi video faydalıysa beğenmeyi ve aklında sorular varsa mutlaka yorumlara yazmayı unutma. Bu kanal aynı zamanda teknoloji ve tasarımla alakalı, hatta sosyal medya ile alakalı da videolar yapıyorum. Onun için aklındaki soruları herhangi bir videomda paylaşabilirsin. Ben de onlara göre içeriklerimi hazırlıyorum. Evet, şimdi gelelim Apple'ın ekosistemine. Neden bu kadar kolay ya da hızlı? Şimdi bazı markalar var açıkçası, onlar da bu işe girmeye başladı. Markalar artık telefondaki verinizi bilgisayara geçirebiliyorsunuz. Atıyorum video mu çektiniz? Bilgisayarınıza yaklaştırıyorsunuz ve böylelikle o video o bilgisayara aktarılmış oluyor. Evet, kablosuz bir dünya, kablosuz bir işlem gerçekten işimizi hızlandırabiliyor. Dediğim gibi. Şimdi böyle bir sistem zaten Apple'ın ekosisteminde AirDrop diye biliyorsunuz. Ha illa bilgisayarınız eğer böyle bir şeyi desteklemiyorsa Windows kullanıp iPhone da kullanabilirsiniz ya da Android. Bunların arasında bir hızlı bir ilişki, dosya transferi yapmak istiyorsanız Snapdrop uygulamasını kullanabilirsiniz. Onu da sanırım şu tarafa koydum. O videodan da programsız bir şekilde dosya transferini gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi gelelim bu sisteminin içeride olması Apple'da hızlı bir şekilde transfer sağlamış oluyor. Ben mesleğim gereği dijital pazarlama ve sosyal medyayı yönettiğim için işlerimin birçok şeyi hızlı olması gerekiyor. Atıyorum ben aynı zamanda tasarımcıyım ve tasarım olarak kağıt konusunda kullanmıyorum çok kağıt ama tablet kullanarak Procreate'de logo tasarımları hazırlayıp bu taslakları telefonuma aktarıyorum ve bu telefondan müşterime yollayabiliyorum. Gerçekten bu bana çok hızlı olmuş oluyor. Şu an iPhone yani telefondan tablete geçiş bilmiyorum da nasıl yaparsınız. Bluetooth'ta yapabilirsiniz. Ama bu sistemin hızlı bir şekilde işlemesi gerçekten çok güzel. Ve ben bu ekosistemde en sevdiğim özelliklerinden biri, biliyorsunuz şu an tuttuğum 7. neslin tabletini kullanıyorum ama 1. nesil bir kalem var. Gerçekten bir grafik tasarımcı için hassasiyetleri çok güzel. Eğer programları da kullanıyorsanız şöyle diyeyim, tabletinizde bir illüstrasyon programı olduğunu söyleyebilirim. Orada da logo çalışmalarını vektörel hale getirip orada da bir şeyler yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu işlemleri yaparken arada bir bilgisayarıma geçtiğimde bu tablette yaptığım vektörel dosyayı da aynı zamanda bilgisayarıma aktarıyorum veya vektörel dosyayı bilgisayarda hazırlayıp iPad'ime atabiliyorum. Şimdi böyle bir hızlı bir şekilde yaptığım için hiçbir ekstradan bir şey yüklemeden hızlı bir şekilde bunları görüyor ve seçiyorum ve etrafa dağıtmış oluyor istediğim cihaza. Ve böylelikle benim Apple'da kullandığım cihazların neden Apple olduğunu burada anlayabilirsiniz. Ama bu sistemin aynı zamanda illa Android ekosistemi veya bir şey mi oldu? Tık dedi de. Bu arada kamera ile ilgili bir şeyler oluyor, onu ben bilmiyorum. Demeyecek bu videoyu çekerken kapandı. Ben de ikinci defa çekiyorum ama olsun, daha iyisi çıkacaktır. Şimdi Apple'da bu ekosistemi oturtması AirDrop sisteminin tek dosya transferi olarak algılamayın. Aynı zamanda sizin mesela şöyle bir şey yapmış olabilirsiniz. Atıyorum notlarınız var ve notlarınız illa paylaşmak zorunda kalmıyorsunuz. Not uygulaması ya da farklı bir not uygulaması da olabilir. Apple'ın ekosisteminde olan bir uygulama olduğu için birbirlerine senkronize olabiliyor. Atıyorum not uygulamasını kullanıp bir şey yazdınız iPad'inizde, bilgisayara hemen not uygulamasını açtığınızda orada gözükebiliyor. En büyük kolaylık bende şu olmuştu. Ben onu kendim bir yerde okuyarak, bir yerde şey yaparak olmadı. Ben yanlışlıkla telefonda kopyaladığım şeyi kontrol yani Command W, Command V yaparak, W nereden çıktı bilmiyorum. Command W diye bir şey yok. Command V yaparak, yani kopyala yapıştır yaptığım şey telefonda kopyala yapıp şurada yapıp, ben bunu hiç bilmiyordum açıkçası. Kendim keşfettim. Ama keşfettiğimde gerçekten çok büyük bir olay olarak gördüm. Yani atıyorum telefondasınız ve telefonda, yani Apple telefonunuzda orada kopyaladığınız bir şey, herhangi bir şey kopyaladınız. Bilgisayara geçtim, orada yapıştır dediğim şey, bir baktım telefondaki şey. Dedim Bir saniye ya, böyle bir şey mi var? Evet varmış. Gerçekten varmış yani, ben hiç bilmiyordum böyle bir özellik olduğunu. Böyle bir dedim ki evet, güzel, harika. Evet. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Eğer AirPods Pro kullanıyorsanız ya da AirPods 2 kullananlar için bir sonraki iOS 14 ve macOS'larda gelecek sürümlerde otomatik olarak AirPods'larımız neyi kullanıyorsak onu aktif edecek. Yani o cihazdan dinlememizi sürdürecek. Bu gerçekten güzel bir şey. Hani sürekli Bluetooth'a gir bağlan ya da hoparlöre gir bağlan demeyeceğiz. Otomatik olarak bağlanacak. Bu ekosistemin işte burada demek istediğim olay bu. İşte dediğim kolaylık bu. Ben neyi kullanıyorsam direkt ona geçebilecek. İşte bu sistem sizi bağımlı haline getiriyor ve bakıyorsunuz, evet iPhone almam lazım. Evet iPad almam lazım. Ama aldığınız şeyi nasıl kullandığınız da önemli. Benim işim gereği bunları kullanmam gerekiyor ve işimi hızlandırıyor. Bu bana 1-2 saat bile kar yapabiliyorsa benim ilgilendiğim hobilere bile zaman ayırıp onlarla ilgilenmiş olabiliyorum. Evet, işte dediğim şey kopyala yapıştır veya AirDrop'uyla değil. İşletim sisteminin de içerik üreticilerine çok kolay bir ortam sunması. Telefonunuzda yani iPhone kullanıcıları belki Word kullanmıyor ama biliyorsunuz Mac'lerde de iPad'lerde bunu otomatik olarak içerisine koyuyor. Page. Bu Page bize gerçekten fayda sağlıyor. İsterseniz Word'ü almayın ama Page ile gerçekten yazılarınızı yazabilirsiniz. Ya da diğer uygulamalarına bakarsak size Excel veya bu tür şeyleri de karşılayabiliyor Apple. Çünkü siz Apple ekosistemini aldığınız zaman bu sistemleri de kullanabiliyorsunuz. Fakat Windows'larda en büyük olay şu ki eğer bir Windows bilgisayarınız varsa kesinlikle size Excel'i kullandırtmıyor. Çünkü onu satın aldırtmak zorunda kalıyor. Siz bilgisayarı veya telefonu ya da iPad'i aldığınız zaman size şöyle bakılıyor. Siz bunu aldığınız an itibaren bir şeyler yapabilme potansiyeli verebiliyor. İşte müzik yapacaksanız gerçekten GarageBand denen şey çok işe yarıyor. Onu söyleyebilirim. Bu sistemle işte müzik yapan, içerik üretenlere kolaylık sağlamış oluyor. Benim gibi. Ben tasarımcıyım ve dijital pazarlama ve sosyal medya yönettiğim için bu aygıtların işimi hızlandırdığını söyleyebilirim. Eski videom biliyorsunuz çok böyle iyi bir video değildi açıkçası. Mac'ler neden grafik tasarımcılar kullanmalı gibi bir video yaptım. Fakat o zamanki tecrübem o kadardı. Şimdi böyle ve belki ileride ben de Windows'a geçebilirim ya da iyi bir şey çıkarsa tekrardan göz önünde bulunduracağım. Ama dediğim gibi her geçen gün yeni firmalar da bu sisteme dahil oluyor. Yani İlla Apple ekosistemini kullanmayıp Android sistemlerle, Windows sistemleriyle arasındaki bağı güçlendirirlerse işte o zaman Apple'ın biraz daha bu konuda daha farklı şeylere yönelmesi gerekecek ve onun dediğim gibi kitlesinde düşürmeler olabilir. Ama amaç orada değil. Amaç işlerimizi kolaylaştıran araçlara ihtiyacımız var. Bunlar bizim hava atmamız için değil. Bunlar bizim için içeriklerimizi veya bu tür ürettiğimiz şeyleri hızlandırması için, yani bir şeyleri üretirken bu üretim sürecini hızlandırması için yaratılmış makinalar. Böyle düşünmeniz lazım. Evet, yanlış anlamayın. Ben birçok kişiyi şöyle görüyorum. Apple kullanıcıların en üst seviyesini alıp hava atanları ben gerçekten yani sorun olarak düşünüyorum. Yani beni haklı buluyorsanız bunu yorumlarda belli edin. Yani iPhone, ben şahsen böyle bir şey bu sistemin içerisinde yer almasaydım ve bu tür bir şey yapmasaydım kesinlikle iPhone alır mıydım? Almazdım diye düşünüyorum. Ama alsam bile en düşük versiyonu, en uygun bütçeli onu almaya kalkardım. Ve niye aldığımda da daha uzun süre dayanabildiği için alabilirdim. Çünkü Android'lerde yazılım güncellemelerinde 1-2 dayansa bile iPhone'larda gerçekten iPhone 6s ile hala çalışmakta. Evet, bu videoda size Apple'ın ekosistemini neden kullandığımı, benim işim için ne kadar önemli ve ne kadar hızlandırdığını size anlatmaya çalıştım. Umarım eski videomdan bu videoya geldiyseniz de mutlaka ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız mutlaka beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Bay bay.